Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de benden selamınız vardı. Bugün arkadaşlar yine bir garip oyunlarda karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Dark Deception Gasty Lion Simulator. Yani Dark Deception'a biraz benziyor ama garip yani. Şimdi ilerliyoruz aslan. Biz aslanız neden? Hayvanlarla ilgili oyunlar yapıyorsanız neden mobil korku oyunu olsun ki abi, değil mi? Abi dur. Dur lan. Oğlum bu ne? Sen nesin abi? Sen bana odamı mı gösteriyorsun? Şu ele bak, şu ele bak. Hayır şu ele bak, şu tipe bak. O ne bakıyor lan? Ne bakıyor lan? Ne bakıyor lan? Ne bakıyor? Ha, kes lan. Bu ne oğlum? Bu kim lan? Bu kim gerizekalı? Beni ilgilendirmez. Seni ilgilendirmez çocuğum. Sen nasıl konuşuyorsun lan böyle? Pislik. Hadi yürü git. Pislik. Neyse. Amacımız. <laughs> Bu ne? Abi bu kim? Ayı. Kedi, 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 kedi. Ananı amına koyayım. Amına koyayım. <laughs> Hemen sikeyim ananı amına koyayım çocuğu. Zıpla abi, oyunu bitir ya. Ne uğraşıyoruz ki? Boş saatlerimize boş video vakit ayırıyoruz. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.